Parlak ve sağlam bir cilde sahip olmak istiyorsanız eğer lütfen dinleyiniz. Etrafımızda zaten görüyoruz. Birçok kişi her gün cilt bakım merkezine gidiyor. Veya bir takım cilt bakım kremaları veya losyonlar peşinde. Zira sağlam ve parlak bir cilde sahip olmak istiyor. Yeni yapılan bir çalışmaya göre çok basit bir yöntemle sağlam bir cilde sahip olabilirsiniz. Günlük 2 adet kivi tüketimi insan vücudunda C vitamininin artmasına sebep oluyor. Kandaki C vitamininin artımıyla bu C vitamini deri altına göçüyor ve deri altında kolajen üretiminin miktarı yükseliyor. Vücuttaki ve deri altındaki kolajen miktarının yükselmesiyle dayanıklı bir cilt ortaya çıkıyor ve bunun yanı sıra parlak bir cilde sahip oluyorsunuz. Bu çalışmada insanların sağlam cilde sahip olmaları için günlük en az 250 mg C vitamini tüketmelerini öneriyor. Ve yine bu C vitamini dışarıdan sürmeyle insan vücuduna alınması karşılaştırdığında insan vücudundaki C vitamini kolajenin üretimine sebep oluyor ve dışarıdan C vitamini losyonlar vasıtasıyla sürdükten sonraki o emilim miktarı az olduğundan dolayı o kolajenin yüksek miktarda artmasını sağlamıyor. Lütfen sağlam bir şeyler tüketelim ve her zaman bilimin önerdiği yollardan gidelim. Zira sağlığımız hem kendimiz için hem etrafımız için çok önemli. Kendinize iyi bakın.